1980'ler Los Angeles'ta çalkantılıydı. Acımasız bir iç savaştan kaçan Salvadorlu mülteciler şehre akın etti. Güvenlik ve yeni bir yaşam arıyorlardı. Birçoğu yoksul mahallelerde yaşamaya başladı. Bu mahalleler zaten çete şiddetiyle boğuşuyordu. Bu kargaşa içinde yeni bir çete ortaya çıktı. Mara Salvatrucha veya MS-13. MS-13'ün kurucu üyeleri genç Salvadorlu mültecilerdi. Çeteyi korunmak için kurdular. Mahallelerindeki mevcut çetelerden kendilerini korumak istiyorlardı. Bu mahalleler genellikle ihmal ediliyordu. Genç mülteciler kendilerini kaybolmuş ve yalnız hissediyordu. Aidiyet ve kimlik duygusu için çeteye yöneldiler. MS-13 acımasızlığıyla hızla ün kazandı. Ufak tefek suçlara ve şiddete karıştılar. Rakipleri diğer sokak çeteleriydi. Bölge ve kaynakların kontrolü için savaştılar. Çetenin varlığı toplumda korku yarattı. Bölgelerini, güçlerinin görünür bir hatırlatıcısı olan grafitilerle işaretlediler. Genellikle Salvador bayrağı ile ilişkilendirilen mavi ve beyaz renkler, çeteyle eş anlamlı hale geldi. MS-13'ün kötü şöhreti arttıkça, kolluk kuvvetlerinin de ilgisi arttı. Çete şiddetiyle boğuşan Amerika Birleşik Devletleri, sıkı sınır dışı politikaları uygulamaya koydu. Çete üyeleri de dahil olmak üzere binlerce Salvadorlu ülkelerine geri gönderildi. Bu toplu sınır dışı etme, ABD'deki suçu azaltmayı amaçlasa da istenmeyen sonuçlar doğurdu. Sınır dışı edilen çete üyelerinin çoğu gelişim çağlarını ABD'de geçirmişti. El Salvador köylerinden çok Los Angeles sokaklarına daha aşinaydılar. İç savaştan yeni çıkan bir ülkeye döndüler. Yoksulluk ve işsizlik yaygındı. Sınır dışı edilen çete üyeleri, suç teşebbüslerini kurmak için verimli bir zemin buldu. MS-13, Kuzey Üçgeni olarak bilinen El Salvador, Honduras ve Guatemala'ya hızla yayıldı. Haklarından mahrum bırakılmış gençler arasında yoğun bir şekilde üye topladılar. Sınırlı fırsatlarla ve kasvetli bir gelecekle karşı karşıya olan bu gençler, çetenin güç ve aidiyet vaadine kapıldılar. Genişleyen ağıyla MS-13, Kuzey Üçgenindeki topluluklar üzerinde sıkı bir kontrol sağladı. Başlıca gelir kaynakları haraç oldu. İşletmelere, otobüs şoförlerine ve hatta sıradan vatandaşlara haraç kestiler. Renta olarak adlandırılan haraç parasını ödemeyi reddetmek genellikle acımasız sonuçlara yol açtı. Haraç dışında MS-13, uyuşturucu kaçakçılığına da bulaştı. Sınır ötesi bağlantılarını kullanarak Güney Amerika'dan ABD'ye uyuşturucu kaçırdılar. Karlı uyuşturucu ticareti, onlara silah ve nüfus satın almak için kullandıkları büyük miktarda para sağladı. Kaçakçılık yollarını ve dağıtım ağlarını kontrol ederek bölgesel uyuşturucu pazarında önemli oyuncular haline geldiler.
Şiddet, MS-13 ile eş anlamlı hale geldi. Cinayetlere, adam kaçırma ve insan kaçakçılığına karıştılar. Vahşetlerinin sınırı yoktu. Saldırıları sırasında palalar, silahlar ve hatta bombalar kullandılar. Terör saltanatları birçok insanı evlerini terk etmeye ve başka yerlerde sığınmaya zorladı. 2022'de El Salvador'da meydana gelen korkunç bir katliam, ulusu ve dünyayı şok etti. MS-13 üyeleri, tek bir hafta sonunda 87 kişiyi öldürerek, kötü şöhretli şiddet yanlısı çete için bile yeni bir dip noktaya işaret etti. Bu barbarlık eylemi hükümeti harekete geçirdi. Başkan Nayib Bukele olağanüstü hal ilan etti ve çeteye karşı benzeri görülmemiş bir baskı başlattı. Baskı, binlerce şüpheli çete üyesinin gözaltına alındığı toplu tutuklamaları içeriyordu. Hükümet, çok sayıda mahkumu barındırmak için mega hapishaneler inşa etti. Güvenlik adına sivil özgürlükler kısıtlandı. Baskı, MS-13'ü El Salvador'da ciddi şekilde zayıflattı ve operasyonel kapasitelerini önemli ölçüde azalttı. Ancak insan hakları ihlalleri ve bu tür sert taktiklerin uzun vadeli etkinliği konusundaki endişeler devam ediyor. 5. Bölüm, MS-13'ün içi, yapı ve üyelik. MS-13'ün yapısını anlamak, çeteyi çökertmek için çok önemlidir. Her biri belirli bir bölgeyi kontrol eden gevşek bir yerel klik ağı olarak faaliyet gösterir. Bu kliklere, suç faaliyetlerini koordine eden ve disiplini sağlayan deneyimli çete üyeleri liderlik eder. Klikler arasındaki iletişim genellikle gayri resmidir ve kişisel bağlantılara ve sokak ağlarına dayanır. Zirvede, MS-13'ün kuzey üçgeninde tahmini 70 bin üyesi vardı ve yalnızca El Salvador'da 30 binden fazla üyesi bulunuyordu. Üyelerin çoğu, genellikle genç yaşlarında askere alınan genç erkeklerdir. Aidiyet, koruma ve yoksulluktan kurtuluş vaadiyle cezbediliyorlar. Ancak, çete içindeki yaşam, katı kurallar, sert cezalar ve sürekli şiddetle acımasızdır. 6. Bölüm, Rakipler ve Müttefikler Dünyası. MS-13'ün suç faaliyetleri, kaçınılmaz olarak onları diğer çetelerle çatışmaya sokar. Başlıca rakipleri, kökleri Los Angeles'ta olan bir başka ulusötesi çete olan Barrio 18'dir. MS-13 ve Barrio 18 arasındaki rekabet efsanedir ve aşırı şiddet ve kan dökülmesiyle damgalanmıştır. Bölge, uyuşturucu kaçakçılığı yolları ve haraç şebekeleri üzerinde kontrol için savaşıyorlar. Rekabetlerin ötesinde, MS-13 diğer suç örgütleriyle de ittifaklar aradı. Sınırlar arasında uyuşturucu ve silah taşımak için Meksikalı uyuşturucu kartelleriyle işbirliği yaptılar. Bu ittifaklar onlara kaynaklara, lojistiğe ve korumaya erişim sağlar. Bazı durumlarda MS-13, onlara bilgi sağlayan ve faaliyetlerine göz yuman yozlaşmış politikacılar ve yetkililerle bile bağlantılı olmuştur.
7. Bölüm. Sınırları aşmak. MS-13'ün ABD'ye uzanışı. Orta Amerika kökenli olmasına rağmen MS-13, Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli bir varlığını sürdürüyor. Çete, başta Büyük Orta Amerika göçmen topluluklarının bulunduğu bölgeler olmak üzere 40'tan fazla eyalete yayıldı. Genellikle yoksulluk, ayrımcılık ve fırsat eksikliğiyle karşı karşıya olan savunmasız gençleri hedef alarak ABD içinde üye toplamaya devam ediyorlar. ABD-Meksika sınırında yakın zamanda yakalanan MS-13 üyeleri, çetenin ülkeye sızma çabalarının devam ettiğini vurguluyor. Kasım 2024'te, El Salvadorlu üst düzey bir MS-13 üyesi San Diego yakınlarında tutuklandı. Birden fazla cinayetten aranıyordu ve ABD'de yeniden yer edinmeye çalışıyordu. Bu tutuklamalar, MS-13'ün oluşturduğu sürekli tehdidi ve sürekli teyakkuz ihtiyacını vurguluyor. 8. Bölüm. İsmin şifresini çözmek, Mara Salvatrucha. Mara Salvatrucha adı, çetenin kimliğini anlamak açısından önem taşıyor. Mara, çete için kullanılan İspanyolca bir argo terimdir. Salva, çetenin menşe ülkesi olan El Salvador'u ifade eder. Trucha, çetenin sokak zekasını ve kolluk kuvvetlerinden kaçınma yeteneğini yansıtan zeki veya keskin anlamına gelir. 13 sayısının özel bir ağırlığı vardır. Çetenin ABD'de faaliyet gösteren güçlü bir hapishane çetesi olan Meksika mafyasına bağlılığını simgeliyor. Meksika mafyasının ABD hapishanelerindeki Salvadorlu mahkumlara koruma sağladığı ve bu durumun MS-13'ün kurulmasına yol açtığı söyleniyor. 13 sayısı, alfabenin 13. harfi olan M'yi temsil ederek bağlantılarını daha da güçlendiriyor. 9. Bölüm, MS-13'ün geleceği, belirsiz bir tehdit. MS-13'ün geleceği belirsiz. El Salvador'daki baskı, çetenin oradaki varlığını önemli ölçüde zayıflatmış olsa da, Orta Amerika'nın diğer bölgelerinde güçlü bir güç olmaya devam ediyor. Dahası, uyum sağlama, gelişme ve yeni fırsatlardan yararlanma yetenekleri, öngörülebilir gelecek için bir tehdit oluşturmaya devam edeceklerini garanti ediyor. MS-13 ile mücadele çabaları, kolluk kuvvetlerinin ötesine geçmelidir. Yoksulluk, eşitsizlik ve fırsat eksikliği gibi çeteye katılımın temel nedenlerinin ele alınması çok önemlidir. Gençlere eğitim, iş eğitimi ve sosyal programlar aracılığıyla çete yaşamına uygulanabilir alternatifler sunmak, şiddet döngüsünü kırmak için çok önemlidir. Yalnızca kapsamlı ve çok yönlü bir yaklaşımla bu tehlikeli çeteyi çökertmeyi ve herkes için daha güvenli bir gelecek yaratmayı umabiliriz.